Rıza abi bu ateş kızmış ya. Buna biberleri atıyorum ben ha. Rıza abi. Atıyorum biberleri.
Daha var Allah'ım.
Anlamadım.
Sen bizim şiveyi niye öğrenmek istiyorsun Gobel?
Ha. Ya abi söyledim ya, oyuncuyum ben ya. Bir oyunda oynayacağım lazım. Şive öğrenmem lazım.
Oyuncu mu?
Ha.
Oyna o zaman.
Ne oynayayım?
Sen biraz saf mısın lan?
Yani abi öyle ha deyince de oynanmıyor ki. Ne oynayayım ben şimdi? Ne?
Ben havuza gidiyorum Niyazi.
Tamam balım.
Oğlum otursana lan, ne yapıyorsun? Dikkat çekiyorsun.
Sahiden dikkat çekebiliyor muyum abi?
Veli. Şşt. Oğlum otursana lan. Veli. Şşt. Oğlum otursana, abuk subuk hareket yapıyorsun. Otur şuraya.
Abi, ben aşık oldum.
Olmasaydı neydi?
Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Siz de bize eşlik etseydiniz.
Anlamadım.
Yo yo öyle düşünmeyin. Bununla anlaşılacak bir şey yoktu zaten.
Hiç anlamadım.
Zaten anlasaydınız biz endişelenirdik Suzan Hanım.
Peki efendim. Afiyet olsun.
Veli otur Veli.
Abi, Suzan su gibi.
He he Suzan otur. Otur.
Kunlamak.
Ne?
Kunlamak.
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 Kun.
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 Ağzını çıkar, öyle çıkar böyle. Kun. Ha öyle kun.
Kun. Kun.
Şimdi kun diyorsun, kun. Ne gaza basıyor.
Kunlamak.
Kunlamak ha.
Kunlamak.
Kunlamak.
Kunlamak. Kunlamak. Kunlamak ne demek abi?
Kunlamak <clears throat> Şimdi bazı hayvanlar böyle doğum yaptığı zaman biz kunamış deriz ona.
Yani abi bir şey sorabilir miyim? Bu benim ne işime yarayacak ya?
Şeyi mi soruyorsun? Hayvanın doğum yaptığını. Anladım bak sana şimdi.
Tamam abi tamam. Tamam ben bir patateslere bakayım. Anladım ben.
Ha bak onlara.
Alo. Ne yaptınız lan? Tanışabildiniz mi adamla? Ne? Aşık mı oldu? Yuh be abi ya. Ya ben ne yapayım ya? Nilgün beni bir tane adamın yanına gönderdi. Yemin ediyorum adam beni alçıya aldı burada ya. Çorumluların bilmediği kelimeleri öğretiyor abi adam bana. Elimizi çabuk tutalım. Hadi abi kurtarın beni buradan ya.
Lan Gobel.
Efendim abi.
Tendirmek.
Değdirmek mi?
Değdirmek mi?
Değdirmek ne ya?
Tendirmek lan, tendirmek.
Ha tendirmek.
Tendirmek.
Tendir. Ne demek abi o tendirmek? Yani eğer işimize yarayacaksa öğrenelim abi. Boşu boşuna kafamızı şişirmeyelim yani.
Şimdi sana bir şey öğrettiğimde öğren. Anladın mı? Tendir dediysem tendireceksin.
Ya ne demek ki o? Nasıl tendireyim yani? Ne yani?
Hoş geldiniz Hulusi Bey.
Hoş bulduk Zeynep kızım.
Beyefendi isterseniz siz de kendinize bir yön çizin.
Ben bu saate kadar yolumu çizemedim. Bundan sonra da sanmıyorum. Siz bakın muhabbetinize.
Eşiniz nasıl?
Yoldan gelince çok yorgun oluyor. Dolayısıyla da erken yatıyor. Bu da benim işime geliyor.
<laughs> İlahi Hulusi Bey, yine çapkınlık peşindesiniz yani.
Ne yapayım Zeynep Hanım? Huy. Huy işte.
Saçınız ne renkti?
Beyefendi görmüyor musunuz saçımın rengini?
Gözlerimi gözlerinizden alamadım da.
Gözlerinizi gözlerimden çeker misiniz lütfen beyefendi?
Adam adamdır, beyefendi anandır.
Şapşal.
Oo.
Burada ne dönüyor ben anlamadım ki. Nilgün'de gizemli gizemli tavırlar falan böyle. Bir dolaba gelmezsek iyi.
Gelelim be abi. Ah be abi.
Bir kadeh kırmızı şarap alabilir miyim? Sakın yüzüme bakmayın. Yarın benimle birlikte geziye geliyorsunuz. Planı orada anlatacağım.
Tamam.
Abi çapraz kendi kendine <laughs> konuşuyor, salak mıdır?
Bu dolap adı değil mi?
Kendi kendine konuşmuyor oğlum. Oraya söylüyor, bize duyuruyor işte. Ben anladım.
Yani Veli sana söylüyorum, Ali sen anla yapıyor. Ben anlamam çünkü.
Abiye haber verelim. Kalk. Vallahi bak abi. Kalp kalbe karşı diyorlar ya. İnan bana aynı böyle oldu.
Ne diyorsun lan? Kimin kalbi kime karşı? Kimin lan o duran kalpler?
Abi ben seni arayacaktım.
Kes lan. Anlat nedir ortam? Ne dümenler çeviriyor yine çapraz?
Abi. Dolap Ali de burada.
Bak yine ya. Kapat. Harbiden gerzek bu herif ya.
Efendim abi.
Oğlum gerizekalı mısın sen ya? Gerzek! Sana konuyu kapat diyorum. Sen telefonu kapatıyorsun. Beni iyi dinle şimdi. Yarın akşam Çorum'a geliyorum. Bana Nilgün'ün kaldığı otelde odasına en yakın yerden bir oda ayarlayacaksın. Ama benim adıma olmayacak, tamam mı?
Peki kimin adına?
Kapat tamam kapat, kan şekerim düştü. Kapat!